Merhaba Ahbap Gönüllüleri. E, biliyorsunuz ki bir anket yapıldı sizlere ve e, bir psikoloğa neler sormak istersiniz özellikle bu süreçte şeklinde e, birkaç soru sordunuz sizler bana. E, ben de bu soruları cevaplayacağım bugün sizin için. Ama cevaplamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum size. E, tüm soruları okudum e, ve genel bir aslında kaygı ve e, depresif ruh halinin e, olduğunu fark ettim sorularda. E, biraz bu konulara ağırlık vererek sizlerin bu sorularını cevaplayacağım. Kısaca kendimden de bahsedeyim. E, ben uzman klinik psikolog Endam Gümüş. Bir e, özel danışmanlık merkezinde danışanlarımla psikolojik süreçlere devam ediyorum. Şöyle, aslında çok haklılar çünkü her gün bir bilinmezliğin içerisindeyiz ve aslında her saat, her dakika koronavirüsüyle ilgili çok farklı bilgiler ediniyoruz ve doğal olarak siz öğrenciler aslında tam bir çalışma esnasına geldiğiniz durumda. O esnada işte ben şimdi çalışıyorum ama belki de uzun bir süre bu çalışmam hiçbir işe yaramayacak diyebiliyorsunuz aslında. Doğal olarak bu bilinmezlik insanların çalışma isteğini ertelemelerine neden olabiliyorlar. Bu durumda onlara önerebileceğim aslında hayatlarını ve dışarıdaki hayatı ayırmaları. E, çünkü aslında sizin özel hayatınızda değişen çok bir şey yok. E, değişim dış dünyada gerçekleşiyor. E, özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bence bu önemli bir bilgi olabilir. E, çünkü siz aslında bu süreç bittikten sonra hayatınızda bir şey değiştirmeyeceksiniz. Okuduğunuz bölüm değişmeyecek, öğrenmeniz gereken bilgilerin içeriği değiş- değişmeyecek. Ee, belki de bu bilgiyi düşünerek de kendilerini çalışmalarına odaklayabilirler. Tabii ki bu kadar kolay olmayabilir. Ee, birkaç tane onlar için aslında bir küçük pratik önerisinde bulunabilirim. Ee, o da şu olabilir. Ee, motivasyonlarını arttırmak adına tam bir çalışma esnasında o, e, o konuma gelmeleri için bunca zaman geçmişlerini bir düşünsünler. Şu an geldikleri konuma e, gelebilmek adına neler yaptılar? Bunları hayal etsinler. E, daha sonrasındaki e, geleceği düşünsünler. Yani aslında bu meslekte gelecekte ne yapmak istiyorlar? Ee, biraz bunun hayalini kurabilirler. Bu e, hayal belki de, daha doğrusu bu e, çalışma diyelim, belki de e, motivasyonlarını arttırmak adına bir tık yardımcı olabilir. Burada önemli olan bir şey daha var. E, evde kaldığımız bu günlerde aslında e, uyku düzensizliği ve hareketsizlik durumları artabiliyor. E, evde kaldığımız bu süreçte yatakta geçirdiğimiz vakitler çok fazla artabiliyor. E, o yüzden şöyle düşünebilirsiniz. Sonuçta okula gittiğinizde nasıl belirli saatlerde kalkıp belirli saatlerde e, uyuyorsanız uyku saatlerinizi belki bir nebze de olsa o saatlere çekebilirsiniz. E, hareketsizlikle de ilgili şöyle bir şey demek istiyorum. Tabii ki herkesin öncesinde de spor belki hayatında yoktu ama sonuçta evde çok fazla hareketsiz kalmak insanı daha fazla hareketsiz kalmaya itebilir. Bu yüzden böyle küçük küçük egzersizlerle e, kendilerini biraz daha harekete itebilirler diye düşünüyorum.
Tamam. Onlar için şöyle bir şey önerebilirim aslında. Ee, öncelikli olarak bir öğrenme kaygısından bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü öğrenme kaygısı kişiye göre değişebilecek bir şey. E, çünkü öğrenmedikleri bilginin onları ne gibi bir soruna e, götüreceğini düşünüyorlar. Bence burada bu önemli. E, mesela yeterince bilgi edinmedikleri için mezun olduklarında e, o mesleği çok doğru bir şekilde veya yeterli bir şekilde icra edemeyeceklerini düşünüyorlar. Belki de kaygı bu sebepten kaynaklanıyor olabilir, hani uygulamayı yapamadıklarından dolayı. E, ama bence şunu hatırlatmalılar kendine, kendilerine. Çünkü aslında belki de e, bu uygulama derslerini bu şekilde kaçırıyor olmak onlar için daha avantajlı olabilir. Sonuçta dersleri bazen kişisel sebeplerle de kaçırabiliyoruz ya da okula e, hayatımızda başka bir problemden dolayı gitmeyebiliyoruz ve bu uygulamalı dersleri kaçırabiliyoruz. E, ama şu anda koronavirüsünden dolayı aslında herkes bu dersleri kaçırıyor. E, bu sebeple bence öğretmenler, hocalarınız e, bu dönemde zaten ekstradan bu uygulama derslerini telafi etme adına yardımcı olacaktır. E, tabii ki de belki herkes bu şansı edinemeyecek. Sonuçta son sınıfta olanlar var, bu yıl sonunda mezun olacak insanlar var. E, o durumda da onlara şunu söylemek istiyorum aslında. Bireysel çabalarını belki bir tık arttırmaları gerekecek. E, evet, ondan önce mezun olan insanlar belki de bir stajla e, bu bölümde yeterli bir seviyeye gelebilirken sizin belki de iki staj yapmanız gerekecek. E, ama şunu söylemek gerekirse özetle aslında telafi edilebilecek bir sorun bu. Evet ama öncesinde bir kaygıyla aslında düşüncelerin bağlantısından bahsetmek istiyorum. Daha geniş alırsak aslında duygularla düşüncelerin bağlantısından bahsetmek daha doğru olur. Çünkü aslında insanlar bir duygu hissetmeden bir tık önce zihnindeki düşüncelerden dolayı aslında o duyguları hissettiğini önceden söylemek lazım. Hatta biz terapilerde danışanlara bir duyguyla baş etmeleri gerektiğinde aslında düşüncelerine odaklanmalarını söyleriz her zaman için. E, o yüzden size de önerebileceğim aslında bir kaygı duygusu hissettiğiniz esnada kendinizi dinlemenizi önerebilirim. Çünkü e, o esnada aslında zihninizden ne geçiyorsa, e, oradaki o kaygılı olan, e, size kaygı uyandırabilecek olan düşünceye odaklanmanız daha sağlıklı olur. Çünkü oradaki aslında düşünce size e, tehlikedesin ya da işte bak e, bir şey olabilir, önlem al şeklinde bir uyarı veriyor olabilir. E, bu sebeple vücut kendini otomatik olarak bir korumaya alıyor. E, hatta biz e, daha biyolojik olarak açıklamak gerekirse vücudunuz dopamin ve adrenalin e, hormonlarını salgılamaya başlıyor. E, bu hormonlar genelde aslında ihtiyacımız olan ve iyi hormonlar olarak bilinir. Fakat fazla salgılandığında ise e, zarar verebilecek derecede bir e, sizi duyguya aslında götürebilir. O yüzden burada ilk yapacağınız şey aslında o kaygı duygusunu hissettiğinizde düşüncelerinizi bulmanız. E, düşüncenizi bulduktan sonra alternatif geliştirmeniz gerekiyor. Yani aslında o düşüncenin tek doğru olduğuna inanmanız sizi e, endişelendirebilir. Ama eğer bu düşüncenin yanında daha olumlu bir düşünce geliştirirseniz, tamam ben böyle düşünüyorum, böyle bir ihtimal olabilir ama böyle bir şey de olabilir şeklinde düşünmeniz belki de oradaki o kaygı duygusunu biraz da olsa azaltmanıza yardımcı olacaktır. Ee, bir diğer aslında bu kaygıyla baş etmeniz için yardımcı olabilecek şey ise şöyle bir çalışma önerebilirim size. O esnadaki kaygı duygunuza bir puan verin. Atıyorum bir ile on arasında bir puan olsun. Farz edelim ki yedi dediniz. yedi derecesinde bir kaygı duyuyorsunuz o esnada. Hemen o esnada geçmişe dönün. Yani daha önce yedi seviyesinde hissettiğiniz bir kaygı anını düşünün. Çünkü o esnada bir şekilde o kaygıyla baş ettiniz ve bir şekilde ilerlediniz. Geçmişte o yaşadığınız o kaygının e, size bir depo, bir veri olarak sunması, şu anda yaşadığınız o kaygının da üstesine, üstesinden gelebileceğinizin bir göstergesi olabilir. E, o yüzden böyle kendi deponuzdan, kendi aslında baş etme becerinizden yardım almanız da bu kaygınızı düşürmeniz adına yardımcı olabilir. Ee, aslında senin de dediğin gibi şu an normal bir hayatta değiliz. Ee, ve o yüzden aslında tam olarak bir önceki hayatımızdaki her şeyin aynı şekilde devam etmesini beklemek belki yanlış olabilir ama bence burada e, sosyal mesafe tanımını tekrardan e, tanımlamak gerekirse ben bunu aslında fiziksel mesafe diyorum. Çünkü artık teknolojinin e, gelişmesiyle çok fazla sosyalleşmenin önüne artık geçilemeyebilecek e, durumdayız. O da şu şekilde, çünkü normalde sosyalleşmek e, iki insanın konuşması, birlikte vakit geçirmesi, bir paylaşımda bulunması demek. E, o yüzden aslında teknolojinin gelişmesiyle bu paylaşımlara, bu konuşmalara devam edilebilir. E, bu durumda onlara önerebileceğim şey aslında e, yani daha fazla böyle dışarı çıkmayı, sosyalleşmeyi seven insanlara şunu önerebilirim. E, kendi o geçmiş yaşamındaki yaptıkları aktiviteleri ev e, evdeki durumlarına entegre etmeleri. Yani atıyorum çok fazla dışarı çıkıp arkadaşlarıyla buluşuyorlarsa yine aynı şekilde bir e, telefon görüşmeleri ayarlayıp kafede oturuyormuşçasına herkes kendi içeceğini yanına alarak sohbet ortamı geliştirebilirler. Ya da bu dönemde çok fazla sanatçı e, e, kendi kanallarından canlı olarak konserler vermeye başladı. E, bunları takip edebilirler, bunları dinleyebilirler aktivite olarak. E, bunlar bir nebze de olsa bence yardımcı olacaktır.
Bence buna şöyle desek daha doğru olur. Normal tanımımız değişecek. Yani hayat şu an yaşananların hiçbiri yaşanmadı, kaldığımız yerden devam edeceğiz demek çok yanlış olur bence. Çünkü bu süreç hepimizden bir şeyler aldı veya bize bir şeyler kattı. O yüzden bence herkesin yeni bir normal tanımı olacak ve bu normal tanımımıza göre davranacağız diyebiliriz. Ya da demek daha doğru olur. Ben buna şöyle diyorum aslında, hepimiz kendimizi güncelledik bu bilgilerle ve bu bizim yeni sürümümüz artık. Hayat eskisi gibi olacak belki ama biz eskisinden bir tık daha farklı olacağız. Evde sinirler gergin tabii. Bence şunu bilmek gerek. Burada her ne kadar aslında somut olarak gördüğünüz hayatınızdaki değişiklik ailenizin varlığı olsa da aslında soyut olarak değişken olan evde kalma zorunluluğunuz. O yüzden bu herkeste bir gerginlik yaratabiliyor. Ya da evde kaldığınız bu günlerde daha az hareket ettiğiniz, daha az işle uğraştığınız bu dönemde aslında bir enerji birikimine sebep olabiliyor bu durum. Bu enerji birikimi de tabii ki ufak durumlarda hemen bir öfke patlamasına neden olabiliyor. Burada bir öfke duygusundan bahsetmek gerekiyorsa aslında öfke duygusunun ikinci bir duygu olduğunu bilmek önemli. Çünkü biz psikologlar her zaman şunu deriz. Bir yerde bir öfke duygusu varsa aslında içinde farklı bir duygu vardır. Yani aslında siz bir çaresizlik yaşadığınız için ya da bir hayal kırıklığı yaşadığınız için öfkeleniyor olabilirsiniz. O yüzden bir öfke duygusu hissettiğinizde içinde yatan o duyguyu bulmanız çok önemli burada. E, o duyguyu bulduğunuzda o duyguya neden olan o tetikleyiciyi aslında bulmanız gerekiyor ve o tetikleyiciyi çözmeniz gerekiyor aslında. E, tabii ki aileyle e, ilişkilerde bu öfke duygusu ortaya çıktığında e, burada bence devreye girebilecek diğer anahtar e, durum ise iletişim diyebiliriz. Çünkü aslında siz insanla, insanlarla tartışırken onlara bir e, suçlayıcı bir ifadede bulunduğunuzda otomatik karşıya kendini savunma hakkı aslında vermiş oluyorsunuz ve doğal olarak da karşıdan sizin de öfkelenebileceğiniz bir şekilde yanıt alabiliyorsunuz. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Karşıdakinin öfkelendiğini fark ettiğiniz esnada veya kendinizin öfkelendiğini fark ettiğiniz esnada karşıya soru sorun. Öfkelendiğini görüyorum. Hani neden öfkelendiğini anlayamıyorum ve anlamam için bana yardımcı ol deyin ve o esnada aslında karşıdaki anlaşılma isteğini fark edecektir ve bu farkındalık onda da bir öfke duygusunda bir gevşeme başlatabilir. Bu başlangıçta belki aranızdaki iletişimi kuvvetlendirir diye düşünüyorum. Onlara yalnız değilsin demek isterim. Çünkü aslında bunun psikolojide bir karşılığı var. Zihin ve beden nasıl gerçek bir hastalık olduğunda Bir, bir etkileşim içerisinde size tepki veriyorsa, yani nasıl atıyorum ciddi anlamda bir e, reflünüz varken mideniz ağrıyorsa, aslında psikolojik bir rahatsızlığınız olduğunda da e, vücudunuz size bir problem varmış gibi tepki verebilir. E, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hayatınız boyunca aslında bir e, kabınız var ve sürekli bu kaba bir şeyler ekliyorsunuz. Bu kabın içerisinde travmalarınız var, tecrübeleriniz var, öğretileriniz var. E, ve siz aslında her bir tetikleyici yaşadığınızda bu kaptan bir bilgi çıkarıyorsunuz. Burada koronavirüs de sadece aslında bir tetikleyici ve siz bu tetikleyiciden dolayı aslında biyolojik bir rahatsızlığınız olmadığı halde ateşiniz varmış gibi hissedebiliyorsunuz ya da boğaz ağrınız varmış gibi hissedebiliyorsunuz. Bu durumda onlara önerebileceğim şey aslında psikolojik destek almaları. Yapmak zorunda değil. Bence ilk başta bunu söylemek lazım. Çünkü e, aslında zaten bir kötü bir dönemden geçiyoruz. Zaten aslında çok fazla üzerimize stresin olduğu bir dönemden geçiyor, geçiyoruz. E, genelde bu beklentiyi kendinde oluşturan insanlar biraz daha idealist olan insanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, eve kapandık madem, şimdi ben bunu bir şekilde kendime avantaja çevirmem lazım şeklinde düşünebiliyorlar. E, bence burada kendilerine şunları hatırlatmaları gerek. Zaten hayatları boyunca hep bir şeyler yapmak için, hep kendilerini geliştirmek adına bir şeyler yapmamışlar mıydı? E, sürekli kendilerinden bir şey beklememişler miydi? Bence belki bunu düşünebilirler. E, o yüzden bu süreçte aslında illa bir şey yapmak zorunda değiller. E, tabii ki e, onlara da boş boş oturun e, demiyorum. Yani bu süreci evde boş oturarak geçirin demek değil bu. E, burada yapabilecekleri bence en güzel ve en e, avantaja çevirecekleri durumsa şu. Önceki hayatlarını devam edebilmek. Yani zaten e, nasıl önceki hayatınızda işte sosyalleşiyorsanız, vizelerinize çalışıyorsanız, ders çalışıyorsanız, e, onları şu anki hayatınızda devam ettirebilmek zaten aslında bu süreci avantajlarına çevirebilmek demektir. E, herkesin kapasitesi ve işlevselliği farklı. O yüzden bu süreçte kendinize o kapasiteniz ve işlevselliğinizden daha ağır olabilecek bir e, görev yüklemek sadece kendinizde biraz daha stresin artmasına sebep olabilir. E, bu süreçte sadece şöyle şeyler yapabilirsiniz. E, atıyorum mesela önceden keşke zamanım olsa da şunu yapabilseydim dediğiniz şeyler varsa onları yapabilirsiniz. Atıyorum bir ürünün ya da bir nesnenin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız onun nasıl yapıldığı, yapıldığı ile ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Veya işte belki de bir konu alan, bir alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız her gün o konuyla ilgili böyle küçük küçük bilgiler edinebilirsiniz. Bu bile zaten bu süreci kendinize avantaja çevirmiş olmak için bir fırsattır. Bu dönemde odaklanma sürelerinin azalması aslında çok doğal. Ee, ilk soruda da aslında konuştuğumuz gibi çok fazla bilgi geliyor, çok fazla değişken var. O yüzden e, doğal olarak beyinlerde çok fazla bilgi olması e, o esnada bir şeye odaklanmak konusunda bizi zorlayabiliyor.
E, bu durumda o yüzden aslında biraz daha fiziksel olarak etrafımıza bakmak gerek. Yani aslında her ne kadar zihnimiz dolu olsa da fiziksel olarak en azından bizi orada sabit tutabilecek, odaklanmamıza yardımcı olabilecek ne varsa belki onları bulmak önemli. Şöyle yapabilirsiniz. Daha önce en çok verim çıkardığınız bir dönemi düşünün ya da bir çalışmayı düşünün. O esnada çok uzun süre odaklandığınız bir durumda sizi o sürede tutan veya o odaklanmaya yardımcı olan neler vardı etrafınızda? Atıyorum e, telefonunuz yanınızda değil miydi? Ya da belki telefonunuz yanınızdaydı. E, Veya görsel olarak güzel bir yerdiniz ya da tam tersine görsel olarak hiçbir yer, e, görsel olarak çok fazla böyle bir e, fiziksel bir görüntünün olmadığı bir yerdi ki belki de oraya bakmadan da odaklanabildiğiniz gibi. Yani kısaca aslında çevrenizde sizi orada tutmaya yardımcı olan geçmişte yaptığınız o uzun süreli odaklanma durumundan örnek alabilirsiniz. Bu belki bir nebze de olsa yardımcı olabilir. Diğer bir şey aslında zihninizde çok şey varken kendinizi çalışmaya zorlamamanız. Çünkü zihniniz çok fazla doluyken aslında bir şeye sabit bir şekilde odaklanmak çok mümkün olmayacaktır. E, bu durumda belki de her şeyi bir kenara bırakıp e, odaklanamayacağınızı zaten bildiğiniz için o düşüncelerle aslında konuşmanız, o düşünceleri, düşüncelere izin vermeniz. Bırakın zihninize gelsin o düşünceler aslında. Çünkü o siz o düşünceleri itmeye çalıştıkça onlar üstünüze gelmeye devam edecektir. E, o yüzden bırakın gelsin düşünceler, size, e, size istediklerini söylesin, söylesin. Zaten onlar e, yorulacaktır bir süre sonra ve çekip gittiklerinde sizi daha rahat bir şekilde odaklanabileceksiniz. Nerede bulunduğunuz şöyle önem arz edebilir. Atıyorum eğer yatağınızda çalışıyorsanız vücut otomatik bir uyuyabilirsin şeklinde kendine sinyal gönderebilir. Ya da bir salonda oturduğunuzda sürekli bir televizyon izleme alışkanlığınız varsa özellikle salonda oturduğunuzda beyin otomatik şu anda televizyon izleyeceğim şeklinde kendine sinyal gönderebilir. Bu manada evet belki de bulunduğunuz yer çalışmanız için önemli olabilir. Ee, ama belki de şöyle de değiştirebiliriz. Ee, bulunduğunuzda etrafınızda ne vardı? Bir masada mı çalışıyordunuz ya da belki de e, bir yerde uzanarak mı çalışıyordunuz? Bu da önemli. Eğer zaten e, masada çalışarak odaklanabiliyorsanız, daha verimli oluyorsanız herhangi başka bir yerde de masada çalıştığınızda aynı verimi alabilirsiniz. E, bu aynı şekilde yerde oturmanıza da geçerli. Yerin önemi o yüzden aslında hissettiğinizle alakalı. Farklı bir yer olsun ama size aynı şeyi hissettirsin. E, O yüzden çok fazla fark etmeyecektir. Son olarak şunları söylemek isterim. Bu virüs öyle veya böyle bitecek. Dünya sonuçta şimdiye kadar pek çok salgın yaşadı ve bir şekilde sonlandılar. Bu da onlardan biri olacaktır. E, hayat aslında bizi zaten sürekli bir sınava sokuyor ve biz o sınavda ter döküp bir şekilde de sağ kalmayı başarıyoruz. E, bu da bizim için bir sınav. O yüzden yapabildiğinizi yapın.